Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu bir bilgilendirme videosudur arkadaşlar. Şu anda görüyor olduğunuz yeşil ve kırmızı kartımdan birini seçmenizi isteyeceğim ve yorum olarak yazmanızı isteyeceğim. Yani yeşili seçiyorsanız yeşil, kırmızıyı seçiyorsanız kırmızı şeklinde yorumlarda yazmanızı bekleyeceğim. Ve aklınızdaki kişiye odaklanmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Ve bir sonraki videomda aynı bir önceki videomda çekmiş olduğum gibi Lenormand ve İskambil kartlarımı kullanarak aklınızdaki kişiye niyet ederek bir açılım yapacağım. Daha doğrusu hem yeşil hem kırmızı kartı seçen arkadaşlarım için iki açılım yapacağım. Bakalım kimler uyumlanacak? Bu tarz videoları, daha doğrusu video çekmiyorum ama bu tarz açılımları diyeyim, Instagram hesabımda yapıyorum bazen ve çok nokta atışı geri dönüşler alıyorum. Özellikle yorumlarda çekinen arkadaşlarım oluyor fakat DM kutum yıkılıyor gerçekten. Kesinlikle aynısını yaşadım, uyumlandım diye sonrasında da çok güzel geri dönüşler alıyorum. Çünkü burada belirli enerjileri eliyoruz arkadaşlar. Ben bu videomda bu videomu beğenip yorum olarak seçtiği rengi yazan arkadaşlarım, seçtiği kartı yazan arkadaşlarıma niyet ediyorum. Niyet edeceğim. Açılımı ne zaman yaparım? Yarın açılımı yapmış olurum. Yarın veya ertesi gün yüklenmiş olur arkadaşlar. Yani 24 saat boyunca yazabilirsiniz. Sizlerin adınıza niyet etmiş olacağım. Tabii ki abonelerime özel olacak. Abone olup bu videomu beğenip altına yorum olarak seçtiğiniz rengi yazarsanız uyumlanma ihtimaliniz daha çok artacak. En azından ben buna niyet ediyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ben de merakla bekliyor olacağım kimler uyumlanacak diye. Belki de nokta atışı güzel cevaplar alırsınız. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.